8 Ağustos, Ankara At Yarışı programı ile birlikteyiz.
Ankara Koşu Günü'nde ikinci altılıya 3 numaralı Estimate ile başlıyoruz. Formu iyi olan safkan birinciliğe yakındır. 2 gün önceki galobunda 53 kiloda Kadir Baltacı ile 400'ü 24'lerde geçen safkan formunu ilerletti. Estimate'i tanıyan daha önce de bu safkana binen Vedat Abişli Lady Avşa ikinci şanslı safkandır. Daha sonra sırasıyla 4 numaralı Yaz Kızım, 8 numaralı Queen Kıymet, 9 numaralı Blue Castle bizim şans vereceğimiz diğer safkanlardır. Kurguda yerimiz olmadığından dolayı 1 numaralı Sound of Glory'yi yazamadık, dileyen dostlar değerlendirebilirler. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldiğimizde 7 numaralı Rajbere ile başlıyoruz. Görmüş olduğu iki yarıştan sonra meydandan çıkmaya en yakın tay olarak görünüyor. Sert binicisi eşliğinde yarış içerisinde bir aksilik yaşamazsa ciddi favoridir. İkincilikler serisine takılan 1 numaralı Hilal Zamanı, bu kez şeytanın bacağını kırabilir. Kumdaki yarışı başarılı olan Mehmet Salih Çelikli Canertan Ankara kumunda başarılı olduğunu hissettirdi, 3 şanslı safkandır. 11 numaralı Kubik Kızı, Ankara kumunda 5.lik elde ettikten sonra, İstanbul ve Kocaeli'yi gezip Ankara'ya tekrar döndü. Son çim yarışını ölçü almıyoruz, güçlü bir birincilik adayıdır. Son olarak 5 numaralı Ertay'ın, Ayhan Kurşun idaresinde şansını kumda deneyecek. Orijin olarak çime yatkın görünen safkan sigorta amaçlı kuponlarda bulunabilir. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 1400 kumda, 10 at birincilik mücadelesi verecek. Karışık birbirine denk sürprize müsait gibi görünen koşuda, grubun en tecrübeli görünen safkanı 2 numaralı Kılıç Osman'dır. Binicisi Mert Gökalp Arslan safkana galoplarında kendisi binmiştir. Daha önceki yarışlarda da bu ata bindiğinden dolayı atı yakından tanımaktadır. Diğer safkanları da incelediğimizde, biz şansımızı bu ayakta kullanmak istedik, bize göre günün bankosudur. Tek düşünmeyen dostlarımız için bizce tek rakibi 1 numaralı Acun Baba'dır. Altılı Ganyan'ın 4. ayağına geldiğimizde, 2100 metre kumda 6 safkan mücadele edecek. Bu grupta her atın geliri var. Bu koşuya herhangi bir sıralama vermeden 4 tane safkanı yazıyoruz. Kim gelirse şaşırmayacağımız bu koşuda, 1 numaranız Silent Y, 2 numaralı Şanlıtay, 3 numaralı Havinger, 4 numaralı Göğüsgeren bizim tercih edeceğimiz safkanlardır. Formda ve kaliteli safkanlar olduğuna inandığımız bu atları, birbirinden bugün için ayıramadık.
Altılı Ganyan'ın 5. ayağında, 1900 metre çimde 7 safkan mücadele edecek. Bu koşuda bir atı diğerlerinden ayırdık. Gününde olursa yarış içerisinde herhangi bir aksilik yaşamazsa, 1 numaralı Boğaz Çocuğu bu grubu geçecektir. Gün üzerinde bizim bankomuz olacaktır. Daha önce birlikte Ankara'da aynı mesafede koşu kazandığı binicisi Fesih Çetinbaş eşliğinde Ankara'da birçok başarılı yarışlar yapıyordu. Bugün bu başarılı yarışlara bir yenisini eklemesini bekliyoruz ve günün bankosudur. Ankara Altılısı'nın son ayağında 1200 metre kumda 11 safkan mücadele edecek. Yine zorlu bir koşu, sürprize müsait bir sonucun çıkabileceğini düşündüğümüz bir koşuda ilk şansı 1 numaralı Munzur'a vereceğiz. Munzur Ankara pistinde koşmuş olduğu 5 yarışın ikisini çim, üçünü de kumda koşmuş tabeladan düşmemiştir. Bugünkü binicisi Mehmet Akyavuz atı çok iyi tanımaktadır, daha önce 4 defa binmiştir. Aslında bugün için banko düşündüğümüz safkanlardan bir tanesiydi. Fakat Munzur, ikincilik serisine bir kez daha maruz kalır korkusu ile 8 numaralı Masal Hatun, binicisi Nizamettin Demir ile bugün en sert rakibi olacaktır. Bu iki safkanı yazmışken takibimizde olan 6 numaralı Mokri ve 11 numaralı İpe'yi de kuponlarımıza ekleme kararı aldık. Bu koşuyu bu 4 safkanla geçmeyi planlıyoruz. Bizim şablonumuza sığmadığından dolayı sürpriz şansı verdiğimiz 7 numaralı Poyraz'ı dileyen dostlarımız ekleyebilir. Herkese tuttuğunuz atın ganyan olması dileğiyle bol şans dileriz.